Nasılım Lala? Oh lala! <laughs> Bu takım elbise %50 indirimdeydi. Ben %100'e aldım oğlum. Keşke bir tane daha alsaydım ya. Neyse. Kerizlik zenginlik alametidir. Değil mi? <clears throat>
Eşlik ettiğin için sağ ol Cevahir.
Lafı bile olmaz ya. Ne demek? Metrobüsüm. Bak biz evlenelim var ya, ben sana her gün eşlik ederim.
Cıvıma Cevahir. Tamam gidebilirsin.
İyi geceler.
Cevahir. Ya bu gece bende kalsana. Ben biraz korkuyorum galiba.
Ya. Bilmem ki. Ya açıkçası bende başkasında kalma fobisi var. Peki. Ama o güzel yüz hatların için kalayım.
Gel. Geç sen, ben geliyorum.
Tamam. Şşt! Bir dakika senin burada ne işin var lan tapulu Bilal?
Asıl senin benim evimde ne işin var lan? Ha ahkam ezi. Ne oluyor? Bıyık altından su mu yürütüyorsun yoksa?
Şşş! Burası benim evim Bilal. Kontratım var. Korktuğum için de Cevahir'i çağırdım. Bir dakika ya. Ekabir Paşa sen misin yoksa?
Evet, belki ben bir ruh gibi girebilirim. Ama olursam en azından vezir olurum ben. Hem bu ruh işi bu çürüğün tasarladığı bir şey değil miydi?
Değilmiş, ben öyle zannetmişim.
İyi, o zaman ben seni koruyayım bundan. Bak şimdi Zeynep'ciğim. Bu mahallede benim üzerime olan mal ve mülkün...
Senin üzerine olan mal ve mülkler gün gelecek senin üstüne çıkacak koyu künde. Anlamıyorsun oğlum. Önemli olan sempatikliktir. Şimdi hemen dışarı çıkıyorsun. Yürü. Tuş.
Ben bir gün seni bir tuşa getireceğim ama...
Hadi, hadi yürü de şeytan tüyünü görelim. Mahşeri çepiş.
Ağzını ayırma, ağzını ayırma. Gözünü ayır. Gözünü ayır. Işık hala sönmedi ya. Ya bu sempatiklik nasıl bir illettir ki? Kızla arası kötüyken bile aynı evde konaklatabiliyor. Karşıma çıkan ilk insana soracağım kardeşim. Yakışıklılık mı, sempatiklik mi?
Ne yapıyorsunuz siz? Eczacı kızın evini mi gözetliyorsunuz?
Hayır. Biz bir anket yapıyoruz. Şimdi size de sormak istiyorum. Siz bir erkekte ilk önce neye bakarsınız? Yakışıklılığa mı yoksa sempatikliğe mi?
Sopaya bakarız biz. Eğer bir erkekte sopa yoksa bizde vardır. Sopamızı da paylaşabiliriz yani. Defolun gidin. Sokağımızda it uğursuz istemiyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sizin o itilen uğursuz dediğiniz adamlardan it olanı bugüne bugün 1 milyon liralık bir servetin dünyadaki tek varisi. Bakın ne diyorum. Bakın 1 milyon lira diyorum. 1 milyon liraya yakın diyorum. 1 milyon dolara ne kadar yakın. Siz bunu bir düşünün, şimdi gidiyorum. Ama korktuğum için değil. Gelir düzeyiniz düşük olduğu için. Benim burada olmam sizin ortalamanızı yükseltiyor. Yürü uğursuz. Yürü, pardon ya. Bak.
Nereden çıktı bu adamlar ya?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Kim bunlar kardeşim? Ne bileyim.
Sabaha kadar düşündüm Lala. Kadınlar nelerden hoşlanırlar? Şimdi mesela yaralanmış bir kedi yavrusundan ya da kamyonla çarpışmış bir attan, yani yaralı ve yardıma muhtaç hayvanlardan ve canlılardan hoşlanır kadınlar. Demek ki ben de zopayı yersem Zeynep'in sempatisini kazanmış olacağım. Ama nasıl? Aha, kaynanam sabırsızmış. Şşş! Birader, beni hatırladınız mı? Dün gece bana bir daha seni buralarda görmeyelim demiştiniz. <clears throat> Şimdi sabahla siz işe gitmezden evvel karılarınız bana telefon açtı. Dediler ki bizim beyler iktidarsız dediler. Ben de Lala'yla beraber karılarınızla bir koalisyon hükümeti kurmaya karar verdim. İsterseniz siz de gelin diyeceğim ama <laughs> yani size de böyle kıytırıktan bir iki bakanlık veririz artık.
Oğlum gidin. Belanızı aramayın lan. Psikopat mısınız? Nesiniz lan?
Vay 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 vay. Demek iktidarsızlık sizde vücut buldu ha. Eliniz bile kalkmıyor be.
Yeter lan sizden çek. Ne diyorsun kardeşim? Al lan. Al.
Al. Ops. Peynirsiz poğaça.
Neli bu?
Zeytinli.
Niye zeytinli demiyorsun da peynirsiz diyorsun o zaman?
Ben böyleyim işte. Yanlış anlamalara mahal veririm kavramım. Misal dün gece. Dün gece ben seni öpmek için hamle yapmak istemedim. Konu aşkımız olunca ben konuya eğildim. Sen seni öpeceğim sandın.
Neyse Cevahir, bunlar burada konuşulacak şeyler değil. Zaten dün gece rüyamda Ekabir Paşa'yı gördüm.
Bence o evden çık. Get out'um.
Aa! Bilal! Bilal ne oldu sana? Aa, gel gel.
Zeynep.
Aa, dur.
Zeynep. Zeynep'im, senin için dayak yerim Zeynep'im. Hem de professional dayak. Ayaktayken ağzıma tepik attılar.
Bir dakika, bir dakika koyu sıyırık. Seni Zeynep uğruna bir tek ben falakalarım ağzından.
Asıl ben seni Zeynep uğruna rendelerim çok bulunan. Zeynep'im. Bak yavru ceylanım, senin için dayak yedim. Sempati oldum, yağ oldum senin için. Hadi bana pansuman yap. Elle beni yüzümden elle, elle, yüzümü elle.
Dur. Dur bir dur bakayım dur.
Gel o yaralarınla beraber ağzını da kapatayım ben senin. O ağız sende açılmış bir yara, mikrop saçıyor.
Bak asıl ben seni gebertir, cenazene sofra bezi sererim ha.
Seni gebertirim.
Allah'ın seni.
Durun ya! Ya durun ya! Durun! Durun dedim. Çıkın dükkandan. Çıkın! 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 Çıkın dedim.